İngiltere, İran, Türkiye.
Özellikle ilimiz son dönemde çok şükür makus talihini yenerek burada Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, İçişleri Bakanımızın koordinasyonunda verilen çok büyük terörle mücadele faaliyetleriyle çok şükür ki Cudi'de, Gabar'da, Beslerdereler'de ve Kato'da artık terör değil, buralarda artık spor, gençlik faaliyetleri, yine özellikle son dönemde Cudi Gabar'ımızda petrol üretim faaliyetleriyle birlikte artık şehrimiz kendini kötü hissetmesi için hiçbir neden yok. Artık Şırnak deyince spordan, kültürden, sanattan, ekonomiden, petrol üretiminden bahsedilen bir şehir haline geleceğiz.
Bugün gerçekten tarihi bir gün yaşıyoruz. Bu topraklar için, bu coğrafya için tarihi bir gün yaşıyoruz. Okul bahçelerinde futbol topuyla oyalanmak dışında sporun hiçbirini yapabilir olamadılar. Onlara bu tür etkinlikler, bu tür aktiviteler, bilim, eğitim, sanat, kültür hepsi çok görüldü. Ellerine ya taş verilmeye çalışıldı ya boylarından büyük silah verilmeye çalışıldı. Yıllarca bu coğrafya bunun acısını yaşadı, bunun bedelini ödedi. 40 yıla yakın bir sürede, tam 39 yıldır Türkiye bu makus talihini yenmek için mücadele etti. Devlet olarak çok ağır bedeller ödedik, millet olarak çok ağır bedeller ödedik. Çok iddialı bir noktaya geldik. Ateş çemberi içinde bırakılmış bir Türkiye'de, adeta etrafımızda devletin bırakılmadığı bir Türkiye'de, her tarafımızın kan ve gözyaşıyla sulandığı bir ortamda şükürler olsun. Dünyanın en huzurlu ülkelerinden birinde yaşıyoruz. Ve yine iddia ediyoruz. Bugün elhamdülillah Diyarbakır, Şırnak, Mardin, Hakkari, Van, Siirt, Bitlis, Batman, New York'tan daha huzurlu, Paris'ten daha huzurlu, Brüksel'den daha huzurlu, Londra'dan daha güvenli.
Plaketlerini almak üzere turnuva direktörü Sayın Diler. Plaketlerini almak üzere tenis il temsilcisi Sayın Mehmet Batak'ı sahneye davet